Mutlak itaat aforizması. Lidere neden sorusunu soramıyorsanız lider artık sizin firavununuz olmuştur. Allah bile son kitabının ilk emrini oku olarak göndermiş. Belki de ibadet ayetlerinden daha çok düşünmez misiniz, akletmez misiniz şeklinde ayetlerle insanları sorgulamaya zorlamış. Ve siz kalkıp lidere neden sorusunu soramıyorsunuz. Koşulsuz itaati sadakat diye görüyorsanız bunun adı töre, gelenek, şu bu falan değildir. Bunun adı putperestliktir. O lider artık sizin putunuzdur. İnsan figürlere gelenekselleştirilmiş, töreleştirilmiş mutlak itaat anlayışı aslında hiçbir inançta yoktur. Aksine inançların savaş açtığı bir anlayıştır. İnsan figürleri mutlak itaat anlayışı bir putperestlik geleneğidir. Bu gelenek sayesinde insanlar Tanrı ile aralarına bir vasıta koyarlar. Bu vasıtanın şoför koltuğuna muktedirler oturur. Yolcuları da toplumlardır ve insanları cennete götüreceklerini vaat ederler. Tabii ki direksiyonda olmaları koşuluyla. Bu durum insanların hoşuna gider. Kaza yapmadan götürürse cennete gideceklerine, kaza yapıp cehenneme yuvarlanırlarsa suçu şoför atıp yine cennete gideceklerine inandırılmışlardır. Oysa İsa suresi 71. ayette kıyamet günü bütün insanları liderleriyle beraber çağıracağız denilmektedir ki kim kime mutlak itaat etmiş herkesin yüzüne vurulacak. Allah'a mı yoksa kutsal sandıkları liderlerine mi? Şimdi konuyu yine dine bağladın diyenler olacak ama konu din meselesi değil. Konu günah işleyebilen, suç işleyebilen, hata yapabilen, yanlış yapabilen bir figürün Tanrı yerine konularak ya da Tanrı gibi görülerek yani putlaştırılarak kitlesel yanlışlara, kitlesel günahlara, kitlesel suçlara neden olacak yolların açılması konusudur. İşin en ilginç tarafı bütün dünyada dindar ve dine uzak insanların liderleri putlaştırma konusunda birbirlerini suçluyor olmaları. Bu tartışmada yapılabilecek ilk şey liderleri sevin fakat hiçbir liderin kusursuz olabileceğine inanmayın.